Virüs ile hayatımız. Yazar Zehra Demirtaş, yani ben. Yakın zamanda tüm dünyaya korona adında bir virüs yayıldı. Bu virüs ülkemizde de yayıldı. Bu virüs çok bulaşıcıydı. Bu virüs özellikle yaşlıları çok öldürüyorlar, öldürüyordu. Doktorlar bu virüse karşı aşı ve ilaç bulmak için gece ve gündüz durmadan çalışıyorlardı. Sağlık çalışanları ailelerini göremiyorlardı çünkü evlerine gidemiyorlardı. En kötüsü de biz çocuklar evden dışarıya çıkamıyorduk. Arkadaşlarımızla oyun oynayamıyorduk. Arkadaşlarımız, arkadaşlarımızı özlüyor, göremiyorduk. Öğretmenimizi, okulumuzu ve arkadaşlarımızı özlemiştik. Koronavirüs salgınında insanların insanların dışarıya çıkmaması gerekiyordu ama insanların çoğu kurallara uymuyordu. Küçük Ahmet ailesiyle birlikte Trabzon'a anneannesini ziyarete gitmeyi planlıyorlardı.
Çünkü anneannelerini hem özlemiş hem de merak ediyorlardı. Ama işler planladıkları gibi gitmiyordu. Çünkü korona koronavirüs hastalığı yayılıyordu ve bu yüzden ülkemizde alınan tedbirler daha da artıyordu. Örneğin iller arası seferler iptal edilmişti. Yalnızca önem, önemli işler olanlar olanlar belge karşılığında bir ilden başka bir ile gidebiliyorlardı. O yollar trafik polis polisleri tarafından sıkı denetim altındaydılar. Altındaydı. Daha sonra il, il İşleri Bakanı tarafından da otuz bir ilde sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti. Ve o illerden biri de anneannesinin yaşadığı il Trabzon'du. Anneannesinin ziyarete gitme planları şu an için hem kendileri hem de anneannesinin sağlık çalış çalışından ne de riske atılmamış atabilirdi çünkü virüs etkisi hemen göstermiyordu. Bugün bu yüzden Trabzon'a gitmekten vazgeçtiler. Her gün anneannesini telefondan görüntülü arıyorlar. Hem onu nasıl olduğunu bilirler ve özlemlerini bir nebze olsun giderirler. Hem de birbirlerini riske atmamış evde atmıştı. Evde kalalı kolaylıkla sevdiklerini çev çevredekilerini korumaya karar ver, verdiler. İstiyorlardı ki bu günler geçecek ve o zaman sevdiklerimiz sevdiklerimi eskisi gibi yeni yine istediklerini istedikleri gibi ulaşabilecekler. Evde kal Türkiye. Benim adım Hiranur Kambur. Ünsal Türkbence İlkokul bir B öğrencisiyim. Öğretmenimin adı Meral AKYÜREK. Zehra Demirtaş. Arkadaşlarım, arkadaşımla birlikte yazdığımız hikayeyi inşallah beğenirsiniz.